Merhaba. Şimdi salondayım evde. Sesi duyuyorsunuz. Bu ses şu demek. Yabancı bir cisim var. <laughs> Yani davetsiz bir misafir var. Bu kirpi olabilir. Yüksek ihtimalle kaplumbağa olabilir. Son dönemlerde özellikle sincap olabilir. Şimdi hep birlikte çıkıp bir bakalım, tamam mı? Bakalım neymiş. Nereden geliyor aşkım ses? Bakalım şimdi. Evet. Asuman demek ki sincap arkadaşlar. Evet. Çok yüksek ihtimalle yine bir davetsiz misafirimiz var. Bakalım. Nerede? Evet. Bakışlardan hemen anlayabiliyoruz yine. Aynı ağaca gelmiş. Neredeymiş bakalım? Kim gelmiş bugün? Göremedim. Sincap değil mi? <laughs> Ana! Hiç umurunda bile değil. Hiç umurunda değil. Geçtiğimiz günlerde gördüğümüz yavru. Bakar mısınız? Hiç umurunda bile değil kendisinin. Artık öyle tırsayım, korkayım. Aşmışız artık kendisiyle böyle şeyleri. İlişkimiz artık iyice ciddiye binmiş, görüyorsunuz. Benim güzelim. Biraz da yüzsüz olduk galiba. Ya insan bir tepki verir en azından. Yok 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 yok, korkma. Şuraya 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 şu. Bir şey olmaz. Şuraya korkuttun. Korkuttun çocuğu bak. Gel güzellik gel. Ponçik hayır, sen gelme. Gel bakalım hadi. Anam anam anam, tipsiz seni. Tipsiz seni. Heh. Demek ki artık tamam. <laughs> Atlayışı gördünüz mü? Tamamen bu güzellik demek ki buraya yuva yaptı artık arkadaşlar. Bu şu demektir. Rukiye artık daimi olarak diğer tarafta kalacak. Tabii her zaman olduğu gibi seyircilerimiz hazır. Bak bak, ana şey yiyor. Ne bu? Vallahi bilmiyorum. Ustaya bir sorayım. Ne bu?
Anlamadım da arkadaşlar, ne bu, neyse onu yiyor. Ustamız bilir. Ustaya soracağım, eğer unutmazsam şuraya yazarım arkadaşlar ne olduğunu. Küçük küçük kuşburnu şeyi gibi, meyveleri gibi. Hayır. Ponçik. Ne konuştuk seninle? Başka bir tane daha mı var? Ponçik bakıyor. Evet. Sen neye bakıyorsun aşkım? Ponçik boşa bakmaz arkadaşlar. Bu kafayı kaldırıp yukarı baktıysa. Duman hayır. Hayır. Duman. Hayır. Hayır. Hayır dedim. Acaba bir tane daha mı yavru var dedim. Çünkü çok dikkatli baktı. Maşallah benim çocuğuma. Maşallah maşallah. Benim torun sayılır bu arkadaşlar, biliyorsunuz Alf'in yavrusu. Bir göremedim ben bu dişi midir erkek midir? Oğlum mu diyeceğim kızım mı diyeceğim. Nasıl ama bizim erken alarm sistemi? Yani en hassas alarmdan daha hassas değiller mi? Hemen anlayabiliyorsunuz <laughs> bir şey gördüklerini. Hayır, Duman. Hayır. Hayır dedim. Arkadaş küçük Emrah gibi ajitasyon yapa yapa geliyor oradan buraya. Ya Duman şey değil Allah'tan, hani çok böyle kısırlaştırdıktan sonra özellikle, ki daha önce de öyleydi zaten. Çok böyle Rukiye gibi avcılık yetenekleri gelişmiş ya da avcılık peşinde koşan bir kedi değil. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama yine de tehlikedir. Duman, hayır dedim. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk seninle? Ben hayır deyince sen yukarı gidiyordun. Koş bakayım hadi. Benim paşam hadi. Hayır dedim, koş. Hayır dedim. Şımaracak şimdi. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle kedidir. Refleksleri benden çok daha hızlı. Dolayısıyla bir anda bir hamle yapar. O güzellik de orada fark edemez bunu. Tedbiri elden bırakmamak lazım.
İşte doğada olmanın, doğal olmanın avantajlarından biri. Hiç aklımıza gelmeyen, yani ne olduğunu dahi bilmediğim bir bitki burada sincapların yiyeceği olarak kullanılabiliyor. Hayır dedim. Ne konuştuk biz seninle? Ne konuştuk biz seninle? Hayır dedim. Hayır dedim. Orada oyna. Orada oyna, tamam. Arkadaş ondan sonra Türk belgeseli niye ilerlemiyor? Niye ilerlesin? İmkan mı var? Fırsat mı var? Dumandan bize rahat mı var? Şöyle bir belgesel tadında bir çekim yapalım. Hayır dedim. Duman! Hayır dedim, bak şımarma. Daha önce çekimde içeriye koymuştum. Şimdi hiç aklıma gelmedi. Ponçik sen ne yapıyorsun Ponçik? Sen ne yapıyorsun aşkım? Gülen surat. Bu ağaçları telin dış kısmını özellikle aldım arkadaşlar. Yani bu çiti çekerken biraz daha yukarıdan çekmek benim için daha iyi olurdu ama özellikle işte en azından asırlık çam ağaçları, sincaplar burada rahat hareket ederler diye, köpekler olduğu tarafta olmasın diye özellikle çiti aşağı taraftan bıraktırmıştım. Onun da şu anda ne kadar doğru olduğunu görüyorum. Çünkü köpeklerin olduğu tarafta pek gezmiyorlar. Sadece en aşağıda arben var. O da artık köpekler o tarafta durmuyor zaten. Aha, duman bayıldı. Tamam, duman bayıldı. Baygın kalsın orada biraz. Biraz baygın kalsın duman orada. Hakikaten yüzsüz ha. İşte kaçmıyor. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Yanımda dur. Uzaklaşacağı yok. Duman hamle yapınca bir anda telefonu fırlattım ya. Kayıt kesildi. Eşkıya ya. Bir huzur vermedi.
Duman nereye gidiyorsun Duman? Hakikaten bir huzur vermedin bana oğlum be. Heh, aferin. Aferin benim çocuğum. Hadi çık yukarıya. Bir huzur vermedi arkadaş. Özellikle ilerleyen dönemlerde burada daha fazla vakit geçirebildiğimde, daha fazla zamanım olduğunda çok ama çok daha yakından onları inceleyebileceğiz arkadaşlar. Takip edebileceğiz. Şu bile en azından benim için, benim için ise zaten Türkiye için sincapların yiyecek menüsünde olduğunu yeni öğrendiğimiz bir şey. Ne olduğunu araştıracağız tabii ki. En azından alternatif bir yiyecek. Çünkü onları bıraktığımız alanlardaki yiyecek kaynaklarına bakıyoruz. O da bizim için son derece önemli. Bunu da öğrenmiş, literatüre eklemiş olacağız. Bu da kaçmıyor arkadaş. Duman da kucağımda tırmalayıp duruyor. Ha, bücüre bak ya. Yürek yemiş gelmiş. Bücür. Heh. Geçme, diğer tarafa gitme. Diğer tarafa gitme, hayır. Heh, gördün mü? Gördün mü ne oldu? Topuk. <laughs> Tamamdır. Kaçtı, aferin. Aferin çocuğuma benim, aferin. Kaç, çok yaklaşma buralara. Yalnız demin muhtemelen Ponçik bir tane daha gördü. Herhalde zannedersem daha böyle bir utangaç diğeri. Ki öyle olmasını tercih ederim. Şunu sakın yanlış anlamayın. Ben buraya bıraktım ya gelsinler seveyim, ne kadar güzel etrafımıza koştursunlar diye değil. Tam tersi, uzak olsunlar, tedirgin olsunlar, tedbirli davransınlar, doğaya adapte olsunlar. Biz onları bir şekilde zaten doğada görüntüleriz. Artık her yere yavaş yavaş kameraları kurmaya başladım. Elektrikle alakalı bir iki tesisat işimiz var. Onları da çektikten sonra daha güvenli bir şekilde her tarafa kamera kuracağım arkadaşlar. Ben <laughs> Ponçik zaten burada. Dumanı şimdi yine ne olur ne olmaz şöyle bir uzaklaştırayım iyice. Kendinize dikkat edin. Eminim sizler de benim kadar mutlu oluyorsunuzdur onları gördükçe. Görüşmek üzere.